Evet arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam gördüğünüz gibi orantılarla ilgili bir sorumuz var. Bu soru daha önce Singapur Matematik Olimpiyatı'nda ortaokul öğrencilerine sorulmuş olan bir soru. Ben tabii ki soruyu biraz değiştirdim, Türkçeleştirdim. Ama mantık olarak aynı soru. Evet, şimdi ilk önce sorumuzu bir okuyalım. Deniliyor ki işte Ahmet ile Ayşe geçen ay 3'e 5 oranında beraberce para biriktiriyorlar. Bu ay beraber olarak tekrar 154 Türk lirası ek para biriktirdiklerinde Ahmet'in elindeki para geçen aya nazaran 3 kat, Ayşe'nin elindeki para ise geçen aya nazaran 2 kat artıyor. Sorulan soru geçen ay beraberce kaç para biriktirmişlerdir diye soruyorlar. Evet, dediğim gibi bu soru orantılarla ilgili olan bir soru. Şimdi geçen ay Ahmet ile Ayşe, şöyle yazalım. Ahmet'in parası X olsun. Ayşe'nin parası da Y olsun. Şimdi geçen ay 3'e 5 oranında biriktirdiklerine göre Ahmet'in parasının Ayşe'nin parasının oranı 3'e 5'miş. İlk oranımızı yazdık. <clears throat> Şimdi deniliyor ki bu ay 154 Türk lirası biriktirdiklerinde Ahmet'in elindeki para 3 katına çıkıyor. Ayşe'nin elindeki para da 2 kat artıyor. Dolayısıyla eğer Ahmet'in elinde para 3 katına çıkıyorsa bu 154 liralık ek para Ahmet'in parasına 2x ekliyor demektir. Toplam 3 katına çıktığı için. Ayşe'nin parası da y kadar artıyor. Dolayısıyla bu toplam 154'e eşit olmalı. Şuradan tabii ki 3y eşittir 5x buluyoruz. Bu denklemi de 3 ile çarparsanız 6x artı 3y eşittir 3, 4, 12, 3, 5, 15, 16, 3, 462. Neden 3 ile çarptık? Çünkü şurada görüyorsunuz 3y eşittir 5x var. 3y yerine 5x koyabilmek için. Nedeni o. Koyalım. 6x artı 3y yerine 5x koyalım. 5x eşittir 462. Buradan ne çıkar? 11x eşittir 462. 11'e bölerseniz iki tarafı buradan ne çıkıyor? 42 çıkıyor. X eşittir 42 çıkıyor. X 42 çıkıyor. Şu orantıda yerine koyarsak 42 y eşittir 3 üzeri 5 ise buradan ne çıkar? 3y eşittir 210 çıkar. 3'e bölerseniz her iki tarafı da <clears throat> y eşittir 70 çıkar. Dolayısıyla geçen ay beraber biriktirdikleri para toplam diyelim geçen ay 70 artı 42 112 Türk lirasıdır. Evet, bu soruyu aynı şekilde yani görsel olarak da çözebiliriz. Şöyle yapabiliriz bunu. Şimdi şurası Ahmet olsun. Şurası da Ayşe olsun. Şimdi ilk önce geçen ay Ahmet 3 biriktirdiyse Ayşe 5 biriktirmiş. Bu yuvarlakların tabi değerinin ne olduğunu bilmiyoruz ama neyi biliyoruz? Oranı biliyoruz. Ahmet'e 3 veriyorsak Ayşe'ye 5. Daha sonra ne oluyor? Bu ay 154 lira eklendiğinde Ahmet'in eline geçen, Ahmet'in elindeki para 3 katına çıkıyor. Dolayısıyla Ahmet'e elindeki paranın 2 katını eklerseniz toplamı 3 katı yapacak. Ayşe'nin de elindeki para 2 katına çıkıyor. Dolayısıyla Ahmet'e 6 eklediğinizde Ayşe'ye sadece 5 ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu son eklemeler, yani buraya 6 eklendi, buraya da 5 eklendi. Son eklemeler 154 liraya eşit olmalı. Dolayısıyla buradan bir tane yuvarlağın değerinin ne olduğunu bulabiliriz. Nasıl buluruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane yuvarlak, Z diyelim o yuvarlakların değerini. 11 tane yuvarlak 154'e eşit olmalı. Buradan her iki tarafı da 11'e bölersek, 11'e bölersek ne yapıyor? 154, 11, işte bir tane var, 11, 4, 44, 4. Dolayısıyla Z 14'e eşit oluyor. Bu Z dediğimiz ne? Bir yuvarlağın değeri. Ahmet'in ilk başta bu yuvarlaklardan 3 tane vardı. Dolayısıyla Ahmet'in elindeki para, ilk biriktirdikleri para 3 ile çarptığınız zaman Ahmet'in Z'si diyelim. 3 ile çarptığınız zaman 3, 4, 12, 42. Ayşe'nin Z'sini de bulalım. Ayşe'de ilk başta kaç tane vardı bunlardan? 5 tane vardı. 5 ile 14'ü çarparsanız 70 bulursunuz. İkisini toplarsanız size 112 Türk lirası verir. Yani birinci bulduğumuzla aynı şey. Evet, bu soru da bu kadar. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.